Sevgili gençler merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Muba yayınlarının Mutlak Başarı 8. sınıf 1. dönem tekrarı soru bankasından cebirsel ifadeler ve çarpanları ayırmayla ilgili ilk testi çözeceğiz. İkinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda birim cinsinden uzunlukları verilen dikdörtgen biçimde bir karton kesikli çizgilerden kesilip yeni bir dikdörtgen elde ediliyor. Buna göre oluşan yeni dikdörtgenin alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlarım bakın kesikli çizgiler dediği yer şu kısım. Doğru mudur? Buradan kesiliyor ve şuradaki dikdörtgen şöyle yan tarafa alınıyor. Benden de onun alanını soruyor. Bakın şu dikdörtgenin kısa kenarı 2b eksi b birim. 2b eksi 1 birim. Şurada kesilen kısım ise b eksi 1 birim. O zaman ben 2b eksi 1'den b eksi 1'i çıkarırsam şu dikdörtgenin kısa kenarını hesaplayabilir miyim? Hemen şu eksi içeriye dağıtırsanız eksi b artı 1 olacaktır. Şurası da 2b eksi 1'dir. Bakın dikkat edin. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. 2b'den b çıkarsa şu kısım ne olacaktır? B olacaktır. Peki yine 2a eksi 4'ten a eksi 3'ü çıkarsam şu uzunluğu bulamaz mıyım? O zaman hemen çıkaralım. 2a eksi 4'ten neyi çıkarıyorum? A eksi 3'ü çıkarıyorum. Bakın ben parantez içerisinde yazıyorum çünkü eksi içeriye dağıtacağım. Şurası eksi a oldu. Şurası da artı 3 oldu. 2a eksi 4'ü aynen yazdım. 2a'dan a çıkarsa a kalacaktır. Eksi 4 ile 3 toplarsanız da eksi 1 olacaktır. O zaman şu uzunlukta ne olacaktır? A eksi 1 olacaktır. Benden arkadaşlar bu dikdörtgen alanı soruyorsa kısa kenarla uzun kenar çarpmam gerekiyor. Yani ben b ile a eksi 1'i çarpmalıyım. Şu b'yi içeriye dağıtırsanız ne olacaktır? AB eksi B olacaktır. O da hangi şıkkımızda var gördüğünüz gibi? A şıkkımızda var. İkinci sorumuzun cevabı ne oldu? A şıkkı oldu. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda iki tane çarkımız varmış. Bakalım ne diyormuş bize? Yukarıda verilen 4 eş bölmeye ayrılmış çark bir tam turunu 12 saniyede. 4 eş bölmeye ayrılan şu çark ne yapıyormuş? Bir tam turunu 12 saniyede atıyormuş. Peki bir tam turu 12 saniyede atıyorsa, 4 bölmeden oluşuyorsa şöyle bir bölmenin geçmesi için geçen süre 12'yi 4'e böldüğünüzde 3 saniye olmayacak mı? Orada dursun çünkü bununla ilgili işlemler yapacağız. 3 eş bölmeye ayrılmış çark bir tam turunu 9 saniyede tamamlamaktadır. Neymiş? Şu tam turu 9 saniye tamamlıyormuş. 3 bölmeden oluşuyorsa yine arkadaşlarım 9'u 3'e böldüğüm zaman yine bir boyalı bir kısmın geçmesi için kaç saniye gerekiyormuş? 3 saniye gerekiyormuş. Aynı anda üstlerinde gösterilen oklar yönünde dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadır. Aylin çarklar durduğunda üçgen biçimdeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazan cebirsel ifadeleri bir hariç ortak çarpanları sonuç olarak bir kağıda yazıyormuş. Bir hariç ortak olan çarpanları ne yapıyormuş? Bir kağıda yazıyormuş. Çarklar yukarıdaki konumdayken ok yönlerinde dönmeye başladıktan 21 saniye sonra Aylin çarkları durduruyor. Buna göre Aylin'in kağıda yazacağı cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlarım bakın 21 saniyeden bahsediyorsa Benim şunu yapmam gerekiyor. Bu birinci çarkımız bir turunu 12 saniyede tamamlamıyor muydu? 21 saniye dönecekse 21'den 12'yi çıkarırsam 9 saniye kalacaktır. Doğru mu? O zaman bir turu tamamladıktan sonra, yani tekrar turuncu bölgeye geldikten sonra 9 saniye daha geçmesi gerekiyor. Her birinin geçmesi için ne lazımdı? 3 saniye. 3, 6, 9. O zaman artık okun ucuna gelecek olan kısım x kare artı 6x artı 9 mu olmalıdır? Peki ikinciye bakacak olursak bakın. Toplamda bir turunu 9 saniyede atıyordu. O zaman bu bir tur attı geldi 9 saniye doldu. Bir tur daha attı, bir 9 saniye daha doldu, 18 saniye geçti mi? Ama toplam 21 olması gerekiyordu. 3 saniye daha gerekmez mi benim için? O zaman 3 saniye daha gerekiyorsa ne olacaktır? Tekrar şu mavi kısım gelmişti. Ok yönünde döndüğüne göre ne olacaktır? 3 saniye için şu yeşil kısım gelecektir. Yani x eksi 2 çarpı x artı 3 gelecektir. Bakın arkadaşlarım, ben şu x kare artı 6x artı 9 ifadesini çarpanlarına ayırırsam x kare ifadesi x çarpı x'ten gelecektir. Artı 9 da artı 3 ile artı 3'ün çarpımından gelecektir. Bakın dikkat ederseniz eğer şunları çapraz çarptığımda 3x burada, 3x de buradan geldi. 6x oldu. Ortadaki terimi verdiği için benim bu ifadem çarpanlarına doğru ayrılmıştır. O zaman bu ifade ne olacaktır? X artı 3 çarpı x artı 3 olacaktır. Bana ne diyordu? Ortak çarpanı. Ortak çarpanlarına dikkat ederseniz bakın şunun çarpanlarından biri x artı 3 iken şunun da çarpanlarından biri x artı 3'tür. O zaman ortak olan çarpanımız hangisi olacaktır? X artı 3 olacaktır. Dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda bana şunu söylüyor. Diyor ki yukarıda farklı miktarlarda esneyebilen 3 farklı ipin santimetre cinsinden başlangıçtaki uzunlukları verilmiştir diyor. Birinci ip kendi uzunluğunun en fazla %80'i kadar esneyebiliyor. İkinci ip kendi uzunluğunun 1 bölü 3'ü kadar esneyebiliyor. Üçüncü ip kendi uzunluğunun en fazla %20'si kadar esneyebilmektedir demiş. Bu 3 ip uç uca eklenerek birleştiriliyor. Birleştirme sonunda oluşan yeni ipin uzunluğu en fazla kaç santimetre olur? Şimdi arkadaşlar ipin uzunluğunun en fazla olabilmesi için benim bunları ne yapmam gerekiyor? En fazla esnetmem gerekiyor. O zaman birinci ip 5x kareydi. %80'ini esnetirsem, yani 80 bölü 100'le çarparsanız bunu, şunu sadeleştirirseniz 4 bölü 5 olacaktır. Şu 5'ler de sadeleşecektir. En fazla ne kadar esneyebiliyormuş? 4x kare. Peki başlangıçta ne kadardı? 5x kareydi. 4x kare esnerse o zaman ne kadar olacaktır? 9x kare mi olacaktır uzunluğu? İkinci ipe geçelim. 12 santimetre uzunluğumuz vardı. 1 bölü 3'ü kadar. 12'nin 1 bölü 3'ü demek 12 ile 1 bölü 3'ü çarpmak demektir. 12 3'e böldüğünüzde 4 olacaktır. Yani bu en fazla 4 santimetre mi uzayabiliyor? O zaman 12'ye 4 eklerseniz ne olacaktır? Artı 16 olacaktır. Yine 3. ip %20'si kadar. Yani 20x'in %20'sini almak demek 20x ile 20 bölü 100'ü çarpmak demek değil midir? Bakın şu sıfırları götürdüğünüz zaman 2x ile 2'yi çarparsanız bu da 4x kadar mı esneyecektir? O zaman ipin toplam uzunluğu ne olacaktır arkadaşlarım?
İpin toplam uzunluğu 4x kadar esnerse 20x de başlangıçta vardı. 24x olacaktır şurası. Yani 9x kare artı 24x artı 16. Peki bakalım hangi şıkkımızda var bu ifade? Gördüğünüz gibi C şıkkımızda bu ifade var arkadaşlarım. 5. sorumuza geçelim. 5. soruda bana şunu söylüyor. Diyor ki yukarıda verilen kare şeklindeki bir bahçenin içerisinde yine kare şeklinde bir yüzme havuzu yapılmıştır. Bahçenin bir kenarının uzunluğu x artı 2 metredir. Yani şu bahçenin bir kenarı neymiş? X artı 2 metreymiş. Bahçenin havuzun dışında kalan yeşil renkli bölgesinin alanı ne kadarmış? 2x artı 3 metrekareymiş. Yani şu yeşil bölgenin alanı ne kadar olacakmış? 2x artı 3 metrekare olacakmış. Bana diyor ki buna göre havuzun bir kenarının uzunluğu metre cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Arkadaşlarım ben öncelikle havuzun bir kenarını bulmak istiyorsam ne yapacağım? Havuzun önce alanını bulacağım. Peki havuzun alanını nasıl bulacağız? Büyük karenin alanından yeşil bölgenin alanını çıkaracağım. Peki büyük karenin alanı x artı 2'nin karesi değil midir? X artı 2'nin karesini alırken birincinin karesi x kare, çarpımların iki katı 4x artı ikincinin karesi 4 olacaktır. Bundan ne yapacağım? 2x artı 3'ü çıkaracağım. O zaman x kare artı 4x artı 4'ten ne yapacağım? 2x artı 3'ü çıkaracağım. Bakın arkadaşlarım ben şunu parantez içerisinde yazdım çünkü eksi içeriye dağıtacağım. Şurası eksi 2x olacaktır. Şurası da eksi 3 olacaktır. Şurada da x kare artı 4x artı 4'ümüz vardı. 4x ile eksi 2x benzer terimdir. O zaman şunları toplarsanız 2x olacaktır. 4'ten 3 çıkarsa şurası da 1 olacaktır. Şurası da neydi zaten? X kareydi. Havuzun alanı belli mi? Bakın havuz bir kare şeklinde olduğu için havuzun alanını bulmak için bu ifadeyi çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Ben şunu biliyorum. X kare ifadesi x çarpı x'ten gelmez mi? Artı 1 ifadesi de artı 1 ile artı 1'in çarpımı değil midir? O zaman bu ifade ne olacaktır? X artı 1'in karesi olacaktır. Bakın dikkat edin. Çarpımlarının iki katı, yani x ile 1'i çarparsanız x olur. 2 katı 2x burada ortadaki terimi veriyor mu zaten bana? O zaman bu havuzun bir kenarı ne olmalıdır? X artı 1 birim olmalıdır. O da hangi şıkta? A şıkkında arkadaşlarım. Altıncı sorumuz. Bana bir afiş vermiş. Daha doğrusu dikdörtgen şeklinde bir pano vermiş. Üzerinde afişler var. Bir sorumuzu okuyalım bakalım. Uzun kenarının uzunluğu 3 cm, kısa kenarının uzunluğu 2 cm olan dikdörtgen şeklinde mavi renkli 6 afiş verilmiştir. Önce bakın uzun kenarları 3 cm ise şu 3 santimetreleri yazalım. Kısa kenarları 2 cm ise 2'leri de yazdım şöyle. Ve bana ne söylüyor? Diyor ki afişler panoya yerleştirilirken yatayda panonun kısa kenarına ve birbirlerine 2x birim uzaklıkta. Yatayda neymiş? Panonun kısa kenarına 2x birim uzaklıkta ve birbirlerine uzaklıkları da 2x olacakmış. Dikeyde ise panonun uzun kenarına ve birbirlerine uzaklıkları 3x birim olacaktır demiş. Buna göre panonun alanını veren cebirsel ifade nedir? Benim bu panonun alanını bulabilmem için arkadaşlarım panonun kenar uzunluklarını bulmam gerekiyor. Hemen hesaplayalım. Bakın panonun kısa kenarını hesaplamak istersem Şurada 3x'im var. Bir 3x de burada var. Bir 3x de burada var. Toplam 3 tane olduğu için 9x olmayacak mıdır? Ayrıca şu dikdörtgenlerin kısa kenarları ikişer birim olduğu için 2, 2 daha 4 olduğundan 9x artı 4 olmaz mı? Panonun kısa kenarı ne oldu? 9x artı 4 oldu. Peki panonun uzun kenarını hesaplamak istersen bakın 2x şurada, 2x, 2x, 2x 4 tane var. Toplamda 8x'in var mı orada? Ayrıca arkadaşlarım şu dikdörtgenlerin uzun kenarları 3'er birim olduğu için 3 kere 3 9 da orada yok mudur? Yani uzun kenarda 8x artı 9 olmayacak mıdır? Ben şu iki ifadeyi çarptığım zaman bana panonun alanını vermeyecek midir? 9x ile 8x'i çarparsanız 72x kare olacaktır. 9x ile 9'u çarparsanız 81x olacaktır. 4 ile 8x'i çarparsanız 32x olacaktır. 4 ile 9'u çarparsanız ne olacaktır? 36 olacaktır. Ben bu işlemi böyle bırakmıyorum. Neden? Çünkü benzer terimler var. 81x ile 32x'i toplarsanız 81 32 daha 1 2 daha 3 edecektir. 8 3 daha 11 edecektir. 113x olmaz mı? Artı 36'mızı yazdık ve 72x karemizi yazarsak ne olacaktır toplam alan? 72x kare artı 113x artı 36. O da hangi şıkta arkadaşlarım? D şıkkında. Arkadaşlarım geldik bu videomuzda son sorumuza. İnşallah bunun devamını ikinci videoda göreceksiniz. Onu da bu videoyu yükledikten kısa bir süre sonra atacağım. Hemen 7. sorumuzu okuyalım. Bana şunu söylüyor. Diyor ki yukarıda verilen pembe ve mavi renkli özdeş karelerden pembe renkli karenin içerisinden bir kenar uzunluğu A birim olan kare, mavi renkli karenin içerisinden bir kenar uzunluğu A artı birim olan kare, A artı B birim olan kare çıkarılıyormuş. Buna göre son durumda oluşan şekillerin alanları farkını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi olabilir demesinin sebebi pembeden maviyi çıkarabilir ya da maviden pembeyi çıkarabileceği için ne demiştir? Olabilir demiştir. Öncelikle arkadaşlarım şu vatandaşın bir kenarı 2A artı B birimken, bir kenarı 2A artı B birimken ne yapılıyor şurada? A birim çıkarılıyor mu? Peki 2A artı B'den A'yı çıkarırsam, A'yı çıkarmayalım çünkü kalan şeklin alanı soruyor. Özür dilerim bir saniye. Ben büyük karenin alanını hesaplasam bundan da küçük karenin alanını çıkarsam kalan şeklin alanını vermez bana. O zaman 2A artı B'nin karesini alıyorum. Birincinin karesi 4A kare artı çarpımların iki katı 4AB artı ikincinin karesi B kare. Peki bundan neyi çıkaracaktım? Küçük kareyi, yani A kareyi mi çıkaracağım? Bakın bundan ben A kareyi çıkarttığım zaman 4A kareden A kare çıkarsa 3A kare kalacaktır. Artı 4AB olacaktır. Artı B kare olacaktır. Doğru mudur? Yani şunun alanı ne oldu? 3A kare artı 4AB artı B kare oldu. Peki ikinci şekle baktığınız zaman bakın yine büyük karenin alanından bu kez ne yapıyor? Şu küçük karenin alanını çıkartarak çerçevenin alanını bulacağız. Yine büyük karenin alanı 2A artı B'nin karesi olduğu için 4A kare artı 4AB artı B kare değil midir? Hemen şuraya yazalım. 4A kare artı 4AB artı B kare.
Peki bundan ne yapıyor? Şu küçük karenin alanını çıkartıyor. Yani A artı B'nin karesini bulmamı istiyor. Bir kenarı A artı B birim olduğu için. Bu da A kare artı 2AB artı B kare deyimidir arkadaşlarım. Ben ne yapacağım? 4A kare artı 4AB artı B kareden A kare artı 2AB artı B kareyi çıkaracağım. Hadi gelin çıkartalım. 4A kare artı 4AB artı B kareden arkadaşlarım A kare artı 2AB artı B kareyi çıkarınca şu eksi içeriye dağıtmam gerekiyor. Eksi A kare eksi 2AB eksi B kare olacaktır. 4A kareden A kare çıkarsa 3A kare kalacaktır. 4AB'den 2AB çıkarsa 2AB kalacaktır. Ve gördüğünüz gibi B kareler birbirini götürdü. Şunun alanda ne oldu? 3A kare artı 2AB oldu arkadaşlarım. Bakın bana ne diyordu? Bu ikisinin alanları farkını soruyordu. İkisinin alanları farkını soruyorsa şu 3A kareden 3A kareyi çıkardım. A kareli terim kalmadı. Peki 4AB'den 2AB çıkarsa 2AB kalmaz mı? Bir de şurada neyimiz var? Artı B karemiz var. Eğer şıklarda bu ifade varsa ne yapacağım? Hemen işaretleyeceğim. Yoksa da ne yapacağım? Şunu ortak çarpan parantezine alacağım. Hocam nasıl ortak çarpan parantezine alacaksınız? Bakın şu çarpma işlemiyle şuradaki B kare ifadesinde B'ler ortak terim değil mi? B'yi parantezin dışına yazdığımız zaman şurada 2A kalacaktır. Şurada da iki tane B vardı. Bir tanesini parantezin dışına yazdığım için geriye ne kaldı? Bir tane kaldı. Yani B çarpı 2A artı B oldu. O da D şıkkı oldu arkadaşlarım. Arkadaşlarım bu videomuzda 7. soruya kadar çözdük. İnşallah bir sonraki videomuzda 8'den 14'e kadar olan tüm sorular çözeceğiz. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.